BHT Klinik İstanbul Tema Hastanesi sunar.
Şimdi arkadaşlar yeniden Hatay'a uzanacağız ve Hatay'da depremin ilk gününden itibaren Bursa Büyükşehir Belediyesi gerçekten takdire şayan hizmetler yaptı orada. Alinur Başkan da sürekli bu deprem bölgesinde oldu ve yapılan yardımları ihtiyaç sahiplerine kendi elleriyle dağıttı. Sıkıntı olmasın diye, vatandaşlar üzülmesin diye, vatandaş en azından emanet aldığı yardımları doğru yerde kullanmak adına deprem bölgesinden hiç ayrılmadı Alinur Başkan. Şimdi bölgede ve konuğumuz, bir kendisiyle konuşalım. Alinur Başkanım selamlar, hoş geldiniz.
Merhabalar Hadi Bey, iyi yayınlar, hayırlı akşamlar diliyorum.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Bu galiba bildiğim kadarıyla üçüncü gidişiniz, doğru mu?
Hadi Bey, ben aslında ilk 6 gün, öncelikle hayırlı akşamlar diliyorum herkese. İlk 6 gün Gaziantep'teydim. Sayın Valimizle birlikte orada görevlendirildik. Gaziantep merkezde aslında çok yıkılan bina yok. 15-20 civarında ama herkes sokakta da bir korkudan, ayrı konu. Özellikle Nurdağ, 40 bin nüfuslu Nurdağ ilçesi ve 68 bin nüfuslu Islahiye ilçesinde çok büyük sıkıntı var. Özellikle Nurdağ'ında 2500 civarında vefat vardı. Orada da Mardin Valimiz, koordinatör valimizdi Sayın Mahmut Demirtaş, aynı zamanda Kayyum Belediye Başkanı. Orada imkanlarımızı seferber etmiştik. Ama Bursa Belediyesi olarak biz tabii gücü, makine ekipmanı, personel olan bir belediyeyiz. Aynı şekilde Maraş'ta ve Adıyaman'da toplam 1000 personel, 1000 civarı personel, 980 ve 270-280 civarında aracımızla. Bunun içerisinde cenaze aracı da var, itfaiye aracı da var, kepçe, grider, bekoloder gibi farklı eskavatör gibi arama kurtarma araçlarımız da olmak kaydıyla. Ayrıca aşevlerimiz oradaydık. 6. günü akşamı, cumartesi akşamı Hatay'a takviye olarak geldik. Ve ben cumartesi akşamından itibaren buradayım. Sadece 3 günlüğüne Bursa'ya gittik. Bursa'daki sivil toplum örgütlerini, hayırseverleri, odalarımızı, yöreyle alakalı, bu yörelerle alakalı derneklerimize toplantılar yaptık. Bir de meclis toplantısına katıldım. Ama ağırlığımız şu an Hatay'da. Konya Belediyesi burada, Denizli Belediyesi burada. Yine aynı şekilde Kocaeli Belediye'miz burada. İlçe belediyelerimizden burada olanlar var. 69 tane belediye var burada şu an. İlçe belediyelerimizle birlikte. Ve inanın iğneyle kuyu kazarak burada iş yapmaya çalışıyoruz ve büyük bir gayretle buraları toparlamaya çalışıyoruz.
Başkanım bir dakika. Şimdi Hatay'a gittiniz. Şu anda Hatay'dasınız.
Evet, Hatay'dayım Hadi Bey.
Antakya'dasınız. Siz bugün mü gittiniz, dün mü gittiniz?
Evet. Ben Hadi Bey ilk 6 gün Gaziantep'teydim.
Geçen hafta yani 10 gün önce cumartesi akşamı Hatay'a geçtim. Antep'teki ekiplerimizi kademeli olarak buraya çektik. Bursa'dan ilave ekip, takviye ekipler aldık. Ve şu an 600 civarında personelimiz ve yaklaşık 200 civarında 190 küsürde makine ekipmanımız burada.
Başkanım şimdi tabii bölgede bu hizmetleri yapıyorsunuz ve çok da bunun tanıtımını vesaire de yapmıyorsunuz. Yani onu görüyorum. Mesela benim önümde bir fotoğraf var. Bir belediye başkanı bir yardımda bulunduğu zaman kendi fotoğrafını o gönderdiği yardımların üzerine yapıştırıp gülücükler saçıyor. Ama siz mesela bunu yapmıyorsunuz. Hatta ülke siyasetine sirayet eden bir takım şeyler oldu biliyorsunuz. İşte Hatay Havalimanı, belediye başkanları, isim vermeye de gerek yok çok fazla. Herkes biliyor kimin olduğunu. Şu anda Hatay Havalimanı'nı onarıyoruz. Allah Allah. Sonra şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Şimdi bölgede sizin amacınız, benim gördüğümü söylüyorum. Az önce de girişte söyledim. Aldığınız emaneti oradaki insanlara hem sağ salim hem de ihtiyaç sahiplerine sorunsuz teslim etmek. Doğru mu?
Kesinlikle. Burada tamamen bir koordinasyon var Hadi Bey. Hemen kısaca anlatayım. Dediğim gibi ben ilk 6 gün Antep'teydim. Ya 3. gün ben pazartesi sabahı Sayın Valimize yola çıktık. Akşam saat 10'da ilk günü akşam saat 10'da 12 saatlik bir yolculukta biz Hatay Antep'teydik. Ya çarşamba günüydü ya perşembe, tam hatırlamıyorum. CHP Genel Başkanı ve 5 tane belediye başkanı. İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya ve Mersin. Bizim koordinasyon merkezimize Nurdağı'nda geldiler. 15 dakika Vali Bey onlara bilgi verdi, yapılan çalışmaları sordular. Dışarıda kendi kameralarına 3-5 dakika bir konuşma yapıp daha sonra da hiçbir göçük veya bir enkazı ziyaret etmeden ilçeden ayrıldılar. Böyle diğer ilçelerde ziyaret ettiklerini duydum. Tabii bu dönemde yapılan her ziyaret kıymetli, değerli ama bizler belediyeyiz. Bizlerin sahaya dokunmamız lazım. 69 tane Hatay'da şu an AK Partili ilçe ve il belediye başkanları var. 4 tane büyükşehir belediye başkanı var. Hepimizin sorumluluk alanları var. Biz Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak ne yapıyoruz? Bugüne kadar arama kurtarma çalışmalarına katıldık. Arama kurtarma ekiplerimiz döndü. Şimdi enkaz temizleme çalışmalarındayız. Beraberinde aşevlerimiz var bizim bugün. 4 ayrı noktada. Birisi İskenderun'da, 3'ü Hatay merkezde olmak kaydıyla. Aynı şeyleri Gaziantep'te yaptık, sonlandırdık.
Biz orada aşevleri marifetiyle yemek dağıtıyoruz. Beraberinde bizim 3 tane ana görevimiz var. Bir, tuvalet ve banyo buradaki en acil, en önemli ihtiyaçlardan bir tanesi. Biz yeni seyyar tuvaletler kuruyoruz ve onların rutin bakımlarını yapıyoruz. İki, bizim ikinci görevimizde Hadi Bey, konteyner kentler yapmak için, ama konteyner kent takdir edersiniz bir araziye konteynerleri bırakmıyorsunuz. Aynı zamanda
Açıldı de hani.
suyunu, kanalizasyonunu ve beraberinde alt rekrajını, zemin düzenlemelerini yapmanız gerekiyor ve o düzenlemeleri yerine getiriyoruz. Beraberinde üçüncü görevimizde gelen sosyal yardımları Bursa Büyükşehir Belediyesi ekipleri marifetiyle her gün 200 civarında araçla sizi temin edelim. Gezmediğimiz köy, gezmediğimiz yerleşim birimi kalmadı. Ama ben görüyorum ki pandemi sürecinde olduğu gibi yine algıyla merkezlere kurulan birer tane çadırla bir algı verilmeye çalışılıyor. Samimiyetle biz sahaya dokunmaya çalışıyoruz. Köyde de, şehir merkezinde de, kırsalda da inanın gelen bir telefon ihbarı da, gelen bir ihtiyaçla alakalı konu da ilaçları tek tek köyler gezilip yazıldı. Tansiyon ilacı mı lazım? Özellikle ilk günlerde çok sıkıntıydı. Sonradan sahada hastaneleri kuruldu. Efendim şeker ilacı mı lazım? Çocuklar için öksürük şurubu mu lazım? İnanın onları temin edip 3-5 saat sonra ve ertesi gün muhakkak surette getirip temini kendilerine tekrar teslim ettik.
Evet. Sayın Başkan, bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bölgedeydi. Galiba Hatay, Antakya'ya da geldi az önce, doğru mu?
Dün Sayın Cumhurbaşkanımız Hatay'daydı. Bugün Antep ve Osmaniye'deydi.
Evet. Sizden önce ben bir video yayınladım. Cumhurbaşkanı bugün ilk defa, belki de siz de ilk defa yıllardır siyaset yaptığınız Erdoğan'ın bu kadar sert bir konuşma yaptığına şahit oldunuz. Bu Kızılay yok burada diyenlere, çadır yok diyenlere çok sert tepki gösterdi. Be ahlaksız, be adi, be namussuz gibi ifadeler kullandı. Yani siz şimdi bölgedesiniz. O bölgeyi gözle görüyorsunuz ama İstanbul'da, Ankara'da her neredeyse insanlar buradan ahkam kesip işte çadır yok, Kızılay yok, AFAD yok, devlet buraya gelmedi, millet sahipsiz gibi açıklamalar yapıyor. Siz bugünkü o konuşmayı dinlediniz mi Sayın Cumhurbaşkanı ve ne kadar haklı?
Ben bugün dinledim o konuşmayı kısmen. Kısmen sizin erken bağlandığım için de sizin gösterdiğiniz videodan da izledim. Hadi Bey şöyle söyleyeyim. Burada sivil toplum örgütleri, belediyeler, valilerimiz, belediye başkanlarımız, inanın müthiş bir organizasyon var. Bunun yanında AFAD, Kızılay başta olmak üzere ben farklı kurum ve kuruluşların burada gönüllülerin de
Ben sizin erken bağlandığım için de sizin gösterdiğiniz videodan da izledim.
açıkçası açtıkları standları, yardımları görüyorum.
Hadi Bey şöyle
Açıkçası ya şunu söyleyeyim. Bu konuda bu tip eleştiri getirmek Sayın Cumhurbaşkanımıza veyahut burada çalışan ekiplere büyük bir haksızlık. Belki televizyonları başında insanlarımız şunu izliyorlar. Yani o özellikle ilk 7-8 günlük süreç zarfında ama kurtarma çalışmalarında ya bir canlı çıkar mı diye. Çünkü öyle oluyor ki 1 saat, 2 saat belki bu yayın sürüyor. Bütün alanı yansıtmak tabii ki mümkün değil. Ama inanın burada müthiş hummalı bir çalışma var. Her bir vatandaş, bak size tüm samimiyetimle söylüyorum. Köyler tek tek gezip ya ilacı mı lazım, çocukların oyuncaklarına varana kadar aman bir şey eksik olmasın diye müthiş bir seferberlik var. Ya bu yapılan gerçekten büyük bir haksızlık. 11 tane şehir. Hadi Elazığ sonradan katıldı. 10 tane şehir. 13,5 milyon nüfus. Ya dünya tarihinde görülmemiş bir deprem. Bakın en az vefatın olduğu şehirlerden bir tanesi Osmaniye. Osmaniye'deki vefat sayısı İzmir'deki vefat sayısının, depremdeki vefat sayısının 20 katı civarında. Ya Allah aşkına bu kadar gayretli çalışmayı daha ilk günden itibaren bu tip bir algıyla ortaya koymak hoş bir durum değil. Bakın ben çok samimi bir şey söyleyeceğim. Hemen yanı başımızda Defne ilçesi var. İki merkez ilçesi var Hatay'ın. Antakya ve Defne. Defne Cumhuriyet Halk Partisi'nin aldığı oy %64. Demokratik Sol Parti'nin aldığı oy %28. AK Parti'nin aldığı oy %6. Allah aşkına Defne'de neler yapıldığını, hangi belediyelerin iş yaptığını bir gelsinler baksınlar ya. Tüm samimiyetimle söylüyorum. Yani ben tabii Sayın Cumhurbaşkanımız muhakkak surette gördüğü, yaşadığı, duyduğu bu olaylar karşısında bu isyanını haklı olarak dile getirmiştir. Ama şunu söyleyeyim, burada hizmet eden o gönüllü kuruluşlara ve belediyelere, o valilere yapılmış çok büyük ayıptır diye düşünüyorum. Bu haksız, hukuksuz ve böyle mesnedi olmayan eleştirilerin buradaki hizmet eden işçimize, çalışan arkadaşlarımıza yapılmış haksızlık olduğunu düşünüyorum ben.
Eyvallah başkanım, çok teşekkür ederim yanınıza katıldınız.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Hava soğuk orada.
Hoşça kalın.
Sizi orada çok üşütmeyelim ama sizi bu stüdyolarda bir ağırlayalım başkanım döndükten sonra.
Evet. İnşallah.
Orada yaşadıklarınızı bir de burada stüdyoda konuşalım.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için.
İnşallah. Selam ve saygılar sunarım. İyi yayınlar diliyorum başım. Sağ olun.
BHT Klinik İstanbul Tema Hastanesi sundu.